Kalplerimiz, gönüllerimiz bir noktada birleşmiş. Önümüzde Allah dostları, mürşit Evliyaullah var. Onlarla beraber olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam var. Efendim dostların gönlünde Allah var, Resulullah var. Allah'ın muhabbeti var. Derler ki dervişler neye benzer biliyor musunuz? Bir arıya benzermiş. Oraya konar, buraya konar, şuraya konar. Nereye giderse gitsin, nerede olursa olsun, hangi dala konarsa konsun, onun arzusu, gayesi, peteğinde muhabbet balı yapmakmış. İşte dervişler nerede olursa olsun, İster dağda olsun, ister bağda olsun, her nerede olursan Allah'ı unutma diyor. İşte Allah'ı unutmamak. Şimdi şu arzı görüyorsunuz. Şu arzı kirletenler var. Ama olabilir. Keşke olmasaydı ama. Ama sadece onlar yok tabii. Bu arzı nurlandıranlar da var elhamdülillah. Öyle ya, mülk Allah'ın mülkünde. Onlar da eksik değil yani elhamdülillah. Onun için işte şuralarda gelip de günah işleyen olabilir. Allah etmesin diyelim. Olmasın ama oluyor maalesef. Ama e böyle gelip de burada efendim zikreden, şükreden, hamd eden kulları da olacak. Şu çamlar, şu ağaçlar, şu şu toprak, şu efendim çimenler hepsi zikir ehli. Hepsi zikir ehli. Hepsi Rabbimizi zikrediyor. E derviş de zaten zikir ehli. Hani Yunus da güzel söylemiş. Ne diyor biliyor musun? Dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Bak dağlarla taşlarla zikredeyim Mevlam seni diyor. Gördün mü? Evet. Onun için Rabbimize hamd ediyoruz. Seni sana bırakmayan, beni bana bırakmayan bir gönülde bir dost var. Elhamdülillah. Evet. Onun için işte ezelden gönlümüz bire bağlanmış. Bak Allah nasip etmiş. Ezelden gönlümüz bire bağlanmış. Evet.
Rabbimiz hepimizi, her anımızı, her günümüzü, her vaktimizi kulluk yolunda geçirebilmeyi nasip eylesin. Yoksa günahla gitse eyvah ne yaparız, halimiz ne olur diye ağlayıp sızlamak lazım. Onun için işte demek ki gayemiz, arzumuz, meramımız müstakim yolda kul olmaktır. Her, her rekatta Fatiha'da okuyoruz. Biliyorsunuz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz. Allah'ım yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Bak her rekatta okuyoruz. Müstakim yolda olanlardan eyle ya Rabbi diyoruz. Sıratallezine en'amte aleyhim, nimet verdiklerin yoluna ulaştır Allah'ım diyoruz. Gayril mağdubi aleyhim ve'd-dâlin diyoruz. Dere düşenlerden, yolunu saptıranlardan eyleme Allah'ım diyoruz. Bak Rabbimizden istiyoruz ya. Onun için işte ne olursan ol, hakkı unutma demiş. Hani oğluna diyor ya efendim Lokman Hekim, oğlum iki şeyi unut diyor. İki şeyi. Oğlum iki şeyi de unutma diyor. Bir, sana yapılan kötülükleri unut diyor. Hakikaten ne hikmetli söz. Sana yapılan kötülükleri unut. Yaptığın iyilikleri de unut diyor bak. Ya ben sana on sene vermişim, hangisine ne dursun? Öyle bir şey deme sakın diyor. Sevabı getir. Sen Allah için yapmışsan onu unutacaksın diyor. Oğlum iki şey unutma diyor. Allah'ı unutma. Ölümü de unutma diyor. Bak. Allahu Teala'yı unutma. Ölümü de unutma. Çünkü Allah her nefesimizden, her anımızdan, her vaktimizden bizden hesap soruyor. Öyle. Bu nimeti veren kim? Allah. İmkanı veren kim? Allah. Gözümüzün görmesine müsaade eden kim? Allah. Gördün mü ya? E, böyle bir Rabbimiz de var. Merhamet sahibi, ikram sahibi, lütuf sahibi, Rahim'dir, Rahmandır, Afudur, Settar'dır. Böyle de bir Rabbimiz var.
Onun için yani ben hani öyle diyor ya Üstad Hazretleri, ya baktım diyor, dağlar Allah diyor, taşlar Allah diyor, yollar Allah diyor. Ya ben Allah demeyeyim de ne diyeyim ya diyor. Ben Allah demeyeyim de ne diyeyim? Baktım ki herkes Allah diyor, Allah zikrediyor. Her şey Allah'ı zikrediyor diyor. Ben Allah demeyeyim de ne diyeyim ya? Öyle ya. Şu ağacın güzelliğini veren kim Allah? Yaz gelince kainatı yeşile boyayan kim Allah? Allah Allah. Kudret sahibi o. Ya bir, bir gülü görüyorsun, içinde ahenk ahenk, renk renk güzellikler ya. Bir efendim ressam Allah'ın boyadığı kadar boyayamıyor ya. O kadar güzellikler. Bir kelebeği görüyorsun, aman yarabbim, ne ahenk, ne güzellik, ne desen, ne şey vermiş Allah ona ya, aman yarabbim. Halbuki kelebekte işte kaç gün yaşıyor? Üç gün, beş gün, neyse bir hafta, on gün. Hadi bakalım. Onun için Allah-u Teala Celle Celaluhu hepimizi müstakim yolda, kulluk yolunda, efendim ibadet yolunda daim gaim olmayı nasip eylesin.